Kan sulandırıcı konusu çok hayati. Şöyle ki bazı insanlarda hayat kurtarıcı ama bazı insanlarda hayat karartıcı olabilir. Çeşitli kan sulandırıcılar var. Çok daha hafif olanlar var, ağır olanlar var. Ama en basitini söyleyeyim. Bir kalp damar tıkanıklığınız, bir beyin damar tıkanıklığı veya bacak damar tıkanıklığı varsa, stent takılmışsa, bypass olmuşsanız ömür boyu kan sulandırıcı içmeliyiz. Ayrıca bazı kalp ritim bozukluklarında ve bacak damar tıkanıklıkları veya akciğere pıhtı atması durumlarında da ömür boyu veya bazen biz belirliyoruz süresini ama 6 ay ile 1 yıl kullanmak zorundayız. Bizim de şu sıra en sık rastladığımız şey gereksiz kullanım. Örnek vereyim, siz 60 yaşını geçtiniz, bir kan sulandırıcı kullanmalısınız ya da hipertansiyonunuz var, şeker hastalığınız var. Hayır, asla bu şekilde benim biraz önce saydığım hastalıklar olmadıkça kullanmamalıyız. Neden? En basiti bir yerimizi kestiğimiz zaman kanama durmaz, ciltte morarmalar ama daha fazla mide bağırsak kanamaları ama en tehlikelisi de beyin kanamaları. Örnek vereyim, son zamanlarda çok ünlü olduğu için Covid. Şimdi Covid ve diğer enfeksiyonlarda kalp hastalıkları riski artar, evet. Ama biz de burada rutin kan sulandırıcı kullanmamız bunu azaltmaz. Bu yaygın kullanımda kanamaları çok arttırıyor. O yüzden kafamıza göre kullanmamalıyız. Maalesef sosyal medya çok büyük bir problem. Özellikle doktor olmayan ve kendi branşı olmayan kişilerin basit tablet şeklindeki kan sulandırıcıları geçtim, İğne şeklinde olanları bile önerdiklerini görüyoruz. Kesinlikle dinlemesinler. Şöyle söyleyeyim, ya bunun 45 yaşına geldin, 50 yaşına geldin kullan. Veyahut da şöyle şeyler bile duyuyoruz. Ya ben yürüyorum, çabuk yoruluyorum. Bacaklarında, tabii bacaklarında kan dolaşımını hızlandırır. Kan sulandırıcı al. Bu çok ciddi bir hata. İnanın şurada diğer bölümleri gezsek, gastroenterolojiyi, nörolojiyi, onlar da bizi suçluyor çok kan sulandırıcı yazıyorsunuz diye. Nedense biz yazmıyoruz. İnsanlar kafasına göre kullanıyor. Bu kadar önemli ilaçlar ki şöyle söyleyeyim. Bir mesela dişinizi çektireceksiniz. Veya basit bir operasyon olacaksınız. Mesela bir fıtık veya bir cilt operasyonu. Burada bile bunun yönetimi çok zordur kan sulandırıcıların. Doktora sormadan kesmek de hatadır, devam etmek de hatadır. Onun özel bir yöntemi var. Ciddi, ilginç son dönemde rastladığımız bir şey söyleyeyim. Saç ekimi ülkemizde çok iyi yapılıyor ve arttı. Saç ekimi masasından kalp krizleri geliyor. Neden? Belki de kullanması gerekirken bilinçsiz ya söylemiyor, belki oradaki yetkili kişiye kesiliyor ve bunlar bile arttı. Yani kesmek de problem, devam etmek de, bunu mutlaka oradaki ilgili yapan kişiyle hekimin ortak karar vermesi gerekiyor. Hasta tabii saçı ekileceği için kanamalı da bir miktarda acıtan bir yöntem, aklınca kesmiş. Ama bu masada kalp krizi ve ölümcül sonuçlara sebep oluyor. Bu örnek vereyim, liposuction gibi bir yağ aldırmadan bile biz hastalar görüyoruz.
Bu olayın ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Etkileşiyor. Yani bir kan sulandırıcı kullanıyorsanız bir antibiyotik alırken 1000 defa düşünmemiz ve varsa uygunsa aile hekimine en uygunundan danışmamız lazım. Yiyeceklerle etkileşimini hekimine sorsunlar. Ben bu kan sulandırıcıyı alıyorum. Bunun yiyeceklerle etkileşimi var mı? Çünkü bazen bazı yörelerde bazı besinler çok tüketiliyor biliyorsun ülkemizde. Ve bu durumda da bu kanamaları arttırabilir. Veya da pıhtılaşmayı da arttırabilir. Bunu da mutlaka danışmaları lazım. Saç ekimi yani tekrar söyleyeyim çok iyi yapıldı. Tüm dünyada biliniyor, Türkiye'de ve giderek de artacaktır. Ama gerek yurt dışından gelen hastalarda da görüyoruz. Buradaki hastalarda da kan sulandırıcı, mesela bu hastalar içinde stenti olan, daha önce kalp krizi geçiren, bypass olan veyahut da bacak damarı tıkalı olan bu hastaların kan sulandırıcılarını orada belki iletişimsizlik oluyor, söylemiyor oradaki yetkiliye ve kesmiyorlar. Kesmeyenler kanamayla geliyor buraya. Kesenler ise kalp kriziyle, çünkü uzun da süren bir işlem, saatlerce ve stresli bir işlem. Saç ekimi sırasında acıyla birlikte ne olacaktır? Adrenalin artacaktır ve strese gireceğiz. Bu normal bir şey. Bu kalp hadisesi riskini arttıracaktır ve zaten kan sulandırıcını kafasına göre kestiyse maalesef buraya acil anjiyo için, acil koroner yoğun bakıma yatmak için o tarz hastalar gelmeye başladı. Maalesef şimdi saç ekimi yapan hastaların siz de biliyorsunuz çoğu genç hasta. Genç hastaların yan damarları çok gelişmediği için maalesef daha kötü seyrediyor. Biraz yaşı büyük olanların yan damarları gelişiyor artık ve bir yer tıkansa da diğer yerden beslenebiliyor. Kollateral damar diyoruz. Ama gençlerde daha ölümcül, daha maalesef kötü sonuçlanıyor. Hücreleri ya da o proteinleri bloke ederek kanın daha sulu olmasını sağlar. Bazı kişilerde şöyle oluyor. Kalp dışı hastalıklar. Örneğin benim ailemde Alzheimer var ya da bunama var. Sen rutin kan sulandırıcı kullan ki beyin kan akımı artsın. Komşusu önermiştir. Ben bunu kullanıyorum. Al sen de kullan. Çok çok ölümcül sonuçlara sebep olabiliyor. Bunları yapmamalıyız. Kan sulandırıcılar şöyle düşünün. İki ucu keskin bıçak. Daha önce felç geçirmiş biri mutlaka eğer bir pıhtıya bağlıysa ömür boyu kullanmalı. Gereksiz kullanan bir hasta hiçbir yararı olmadığı gibi üzerine bir de kanama riskini alacak. O yüzden kullanmamalı o hastalarda. Spor, egzersiz bu kan sağlığımızı da arttırır. Kulaktan dolma bilgilerle kullanılmamalı. Kalp damar doktoru, kardiyoloji doktoru, nöroloji doktoru, iç hastalıkları onların gözetiminde kullanılmalılar.